Bugün Go ile devam ediyoruz. Veri tabanı bağlantısı gerçekleştireceğiz ve bunu GORM kütüphanesiyle yapacağız. Bunun için ilk önce bir MAMP indirdim. Bu uygulama yerine farklı bir uygulama da kullanabilirsiniz. MAMP'i yükledikten sonra Start'a basmamız yeterli. Windows'ta MAMP Pro'yu kurup kurmayacağımızı soruyor ama Mac'te ben kaçırmış olabilirim. Otomatik MAMP Pro'yu da kurdu ama bizim işimiz MAMP ile. Ardından PHP MyAdmin'e buradan giriş yapacağız. Bunun girişi de şöyle sevgili arkadaşlar. Bazen kaçırabiliyoruz. Ben de kaçırmıştım. Localhost 8888 yazdıktan sonra şu kısmı URL olarak yazarsanız otomatikman PHP MyAdmin'e geleceksiniz. Geldikten sonra burada yapmamız gereken şey veri tabanlarına girip burada GORM isminde veya siz hangi isimde kullanmak isterseniz bir veri tabanı oluşturuyoruz. Burayı değiştirmiyoruz. Ben oluşturdum. GORM'u yüklemek için tamamen dokümantasyonu kullanacağız. Ardından Go için bir klasör oluşturdum. Go GORM adında. Main Go ve Go mod bunları hallettim. Siz de halledin. Ve terminalde sırasıyla burada go get bunu yazın. Yani burayı direkt kopyalayıp paketi yükleyin sevgili arkadaşlar bu klasör içerisine. Şimdi MySQL üzerinden gideceğimiz için buraya ben MySQL yazdım. Ardından ilk gelen dokümantasyonu tıkladım. Daha sonrasında şu paketi yükleyeceğiz. Yine go get yazıp bu paketi de yapıştırırsanız bu paketi yüklenmiş olur. Bu iki paket bizim için önemli. Şimdi yapacağımız şey bu videoda CRUD. CRUD uygulamaları. Bakın burada create, read, update ve delete uygulamalarını yapacağız. Bundan önce tabii ki MySQL'le bir bağlantı gerçekleştireceğiz. Bu bağlantıyı da MySQL dokümantasyonundan devam edeceğiz. Şimdi ilk önce yaptığımız şey şurayı kopyalamak. Bu kopyaladığımızı inceleyeceğiz. Merak etmeyin. Burayı kopyaladım ve buraya yapıştırıyorum. Burası aslında connection string'imiz. Bu önemli. Bakın user, password, dbname üçünü değiştireceğiz. MySQL'de otomatikman root yapıyorum ben. Dbname'de az önce GORM oluşturmuştuk ya veya siz hangi isimde database oluşturduysanız onun ismini vereceğiz. Ardından localhost aslında bu. Localhost hangi port? Şimdi normalde 3306 MySQL'in otomatik portu. İşte Postgre'nin portu yanlış hatırlamıyorsam 5432. Biz burada 8889. En azından ben böyle kullanacağım. Kullanmamın sebebine hemen geliyorum. Bu az önce 3306 denedim ama herhangi bir sonuç alamadım. Çünkü burada sunucuma 8889 vermiş. Bakın buradan bahsetmiyorum. MySQL sunucuma bunu vermiş. Otomatikman MAMP. Bunu da şuradan gördüm. Preferences kısmına geliyorum. Burada MySQL portumu böyle görünce ben de burayı değiştirdim. Bir hata almıştım. Siz de bu şekilde eğer 3306 bir hata verirse size burayı MAMP'ten bakıp değiştirebilirsiniz. Ne yaptık? Windows'ta ben bunu değiştirmemiştim. Onu da söyleyeyim. Windows'ta bu konuyu öğrenirken burayı değiştirmemiştim. Ama Mac'te burayı değiştirmek icap etti. User, password ve dbname'i değiştirdik. Ardından hatalıysa localhost'umuzdaki portu değiştirdik. Tamam. Dokümantasyona gelebiliriz. Dokümantasyonda bir de bu var. Şimdi burayı da aynen kopyalıyorum. Burası aslında bağlantı yapacağımız kısım. Şimdi fark ederseniz şuraları almadım. Çünkü burayı alıp programımızı başlattıktan sonra otomatikman buraya bağlantı gerçekleştireceğiz. İkinci aldığım hata Mac'te şu oldu. Bakın MySQL burada çizili. Ne yapıyorum? Go moda geldim. Şurayı kopyalıyorum. Kullanmıyorum gibi gözüküyor. Burayı kopyaladım ve ardından main go'da import'a kendim ekliyorum. Kaydettim. Bakın artık bu hatamı görmüyorum. Eğer Go modda da yoksa sizin tekrar burayı ekleyin ve go get yapabilirsiniz. Bu hata da böyle çözülüyor. Çalıştırıyorum. Bakın programım çalıştı. Aslında bağlantım tamamlandı. Şimdi gelelim dokümantasyonumuzun devamına. Artık buradan değil Quick Start'tan devam edebiliriz. Dokümantasyon kısmına geldim ve Quick Start'a geliyorum. İlk önce bir struct oluşturmamızı istiyor. Şu GORM modeliyle size anlatacağım. Hemen struct'ımızı oluşturalım. Burada user ve password Olarak username ve password olarak bir struct oluşturacağız. Bir de ne demişti? GORM model vardı orada dokümantasyonda. Hemen onu da oluşturuyorum. O ne peki? GORM model bakın otomatikman ID, create, update ve delete veriyor. Bu bizim için kolaylık. Buraya da artık db'ye error verebilirim. Ben error vermeyeceğim. O yüzden alt çizgi koydum. db nokta auto migrate ve buraya user'ımı getiriyorum. Tekrar çalıştırdım. Siz go run main go da yapabilirsiniz terminal üzerinden, hiç fark etmez. PHP admin'e geliyorum ve burayı yeniliyorum. Yeniledikten sonra bakın users tablosu oluştu. İçerisine giriyorum. Bakın ID, create, update, delete ve benim oluşturduklarım username ve password buraya geldi. Create'den başlayalım. Bize diyor ki create için db.create yaz ve olanları buraya yaz. Yani biz buraya username ve password yapmıştık ya. Böyle düzenleyeceğiz kendimiz. Şimdi gelelim. Şu migrate'imizi artık yorum satırına alabilirim. db nokta create diyorum. Şimdi burada user'ımı çektim ve ardından bakın ne diyordu? Tekrar gelelim. Buraya değerlerini kendin yaz. Hemen yazıyorum. Benim username'im var. Bakın username. Username string'de go gorm yazalım. Ve password'um var. Password'um de gorm 456 olsun. Çalıştırıyorum. Hop, çalıştı. Tekrar geliyorum PHP MyAdmin'e ve burada yeniliyorum. Gördüğünüz gibi go gorm username'li ve gorm 456 password'lü kullanıcım oluştu. Create bu kadardı. Gelelim okumaya. Okumada da şöyle bir durum var. İstersen ID ile okuyabilirsin. ID yaz ve hangi ID olduğunu otomatikman sana konsol getirsin fmt println ile. Ya da diyor mesela şifresi 123 olanı getirsin. Şimdi ilk önce şuradan başlayalım. Tabi buraya bir yorum satırını alalım. Bir user oluşturuyorum. db nokta first ne diyor? Oluştuğun user'a ata, ardından ID'yi yaz. Mesela biz sadece ID'si 1 olanı getirmiştik ya. Şimdi ben bunu user'a atadım. Şimdi user'ı burada okumak istiyorum. Fmt println ile user'ı okumak istiyorum. Çalıştırıyorum tekrar. Şurayı biraz daha büyüteyim. Bakın bütün created falan, hani az önce created falan vardı ya şurada. Bakın created, update, username, password. Aynı o şekilde bize struct getirdi. Bakın go gorm, gorm 456. Şimdi ben bunun ama bu hepsi okunaklı değil. Ben bu user'ın, yani ID'si 1 olan user'ın password'ünü ya da username'ini ya da ID'sini zaten kendimiz yazdık. Buradaki istediğimizi alabiliriz. Ben user'ı istiyorum. Yani username'i istiyorum. Yeniden çalıştırıyorum. Bakın go gorm. Yani ID'si 1 olan username'i go gorm. Peki aynı zamanda ben password'ünü de istiyorum. User nokta password'ünü de istiyorum. Çalıştırıyorum. Bakın go gorm, gorm 456. Bu böyleydi. Şurası şöyle kalsın. Şöyle yorum satırını alayım. Ve az önce ne demiştik? db nokta first user'ı getiriyorum. Ardından işte password, password, soru işareti. İşte soru işaretini şunu getiriyorum aslında. Şifreye ne demiştik? Gorm 456. Şimdi çalıştırıyorum. Password'ü gorm 456 olan username'i getir. Bu da gogorm. E peki mesela 4567 olsaydı? Bakın çalıştırıyorum. Böyle bir şey yok diyor. Peki yani bir sürü username olsaydı? Hemen bakın oluşturalım. Create ile buradan. Mesela gogorm yerine admin yapalım. Şifresi pass342 yapalım. Tabi buraları yorum satırını almayı unutmayın. Çalıştırıyorum. Bu eklendi. Ardından mesela GORM admin yapalım. Şimdi bu da eklendi. Burayı yorum satırına alabilirim. Şimdi eklendiğinde şuradan kontrol edelim. Bakın, burayı yeniliyorum. 3 tane kayıt eklendi. Yazdıklarımız. Şimdi buraya geliyorum. Tekrar şunları yorum satırından alıyorum. Pass 342 tekrar çalıştırıyorum. Bakın, admin. Gördüğünüz gibi değişiklikler okey aslında. Read işlemini aslında burada tamamlamış olduk. O yüzden buraları yorum satırına alabilirim. Şimdi ben blok blok yapacağım için şunu da yorum satırına alıyorum. Şimdi gelelim update işlemine. Update işleminde yine bir user oluşturuyorum. Burada db.update yapıyorum. Tamam mı? Bakın, updates var, update var. Ben ilk önce bir update yapacağım. Şimdi dokümantasyona geldim. Dokümantasyonda bizde update'de diyor ki price yaz, 200 yaz. Burada ne demek istiyor? Şimdi o price isminde init yapmıştı ya. Biz aslında şey, init diyorum, int yapmıştı ya. Biz aslında password veya username isminde bir string yaptık. Yani değişkeni yaz, değiştirmek istediğini yaz. Hemen yapalım. Db model user getir, sonra update yap, password şifre değişti diyelim ki görelim. Peki tam bunu yazdım da hangisi? İşte burada şu devreye giriyor. Db, az önce demiştik ya, biz user'ı atıyorum aslında. Db first user, hangi ID user'ı atıyorum? Mesela ikinci ID user'ı attım. Şimdi burada bir password hatası verdi. Ne eksik yaptık? Bakın, price içerisine almış. Biz de öyle yapalım. String içerisine aldık. Bakın, hatamız gitti. Kaydettim ve çalıştırıyorum. Program çalıştı. Bakalım değişiklik istediğimiz değişti mi? Yeniliyorum. Bakın, şifre değişti. Update de bu. Peki birden fazla update yapabilir miyim? Bakın, buraya kopyalıyorum. Şöyle kopyalıyorum. Ve şuraya yapıştırdım. Şunu yorum satırına aldım. Şunları user olarak değiştiriyorum. Bu user'ımız bizim struct'ımız aslında. Tekrar çalıştırıyorum. Programımız çalıştı başarıyla. Şimdi PHP MyAdmin'e geldim. Yeniliyorum. Bakın, username update, username password. Gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim delete'e. Delete en kolayı sevgili arkadaşlar. Şuraları yorum satırına alıyorum. Db nokta. Şimdi dokümantasyona geldim. Db nokta delete aynı create gibi. Sonra id yazıyorum. Olay bu. Var user user ardından db nokta delete user'ımı getirdim ve ikinciyi, hani hep ikinci üzerinden devam ettik, yani ikinciyi değiştirdim. Bunu terminalden yapayım. Terminalden yapmak istediğim tek şey şu. Go run main go diyorum. Çalıştırıyorum. Olay bu ve çalıştı gördüğünüz gibi. Yeniliyorum. Burayı da. Bakın, delete at de var. Peki silinmedi tablodan. Bu aslında bir hata değil. GORM bize burada bir imkan tanıyor. Bak diyor, yani yanlışlıkla sildiysen tekrar gelebilirsin. Ama silinmedi. Bunu şöyle kontrol edebiliriz ancak silinip silinmediğini. Az önce hani biz read yaptık ya şurada. Bakın, gelin read yapalım. Bakın, burada read yapıyoruz. Aslında read buradaydı. Bir sıkıntı yok. Yine buraya fmt println ile read'i getirelim. Ne diyorum burada? Az önce read'de ne demiştik? İşte birin ID'si 1 olan user'ı getir demiştik ya. Şimdi ne diyorum? ID'si 2 olan user'ı getir. Hemen çalıştırıyorum. Bakın ne buradan devam ediyorum. Go run main go. Çalıştırdım. Bakın, yok diyor. Çünkü sildik biz onu. Aslında gerçekten silinmiş oldu tablodan. Sadece gözüküyor. Öyle düşünebilirsiniz. GORM'da CRUD işlemleri bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.